Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar, bu sistem gittikten sonra başka sistem gelmezse oyunlara başlayacağız. Hangi oyunu oynayalım yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beraber de oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün on beş Mart gecesi, bir dakika. on beş Mart gecesi Kayseri'de, Erzurum'da yoğun bir kar gözüküyor. Ankara, Antalya taraflarında yağmur gözüküyor. Gittikçe sistem etkisini arttırıyor. Öğleye doğru Erzurum'da, Diyarbakır'ın yükseklerinde belki kar alabilir. Konya, Antalya, İzmir, Bursa, İstanbul, Ankara tarafları yağmurlu. on altı Mart gecesi İstanbul'da kuvvetli yağmur bekleniyor. Ulaşımı engelleyebilir. Kayseri'de kuvvetli kar bekleniyor. Yükseklerinde, dağlarda yağabilir. Erzurum'da kar bekleniyor. İstanbul taraflarında yağmur bekleniyor. Sistem gittikçe etkisini arttırıyor. Bakın. Kayseri'de on santim ve üzeri kar yağışı alabilir. Antalya'nın yüksekleri karlı, şehir merkezi yağmurlu. Ankara'nın yüksekleri karlı. Bursa'nın yüksekleri karlı. İzmir yağmurlu. Sonra bir sistem daha geliyor. Antalya'nın yüksekleri yağmurlu. Pardon, Antalya'nın yüksekleri kar yağışlı, yoğun. Alçaklarda kuvvetli yağmur beklenir. Yo. Bakın, on yedi Mart akşam altıda Kayseri'de yoğun kar yağışı bekleniyor. Giresun'un yükseklerinde de bekleniyor. Trabzon'un iç kesimlerinde, Erzurum'un yükseklerinde kar bekleniyor. Bursa'nın yükseklerinde, Ankara'nın da yükseklerinde kar bekleniyor. Antalya'da kar alacak. Sonra sistem on dokuz Mart tam terk ettik derken iki üç saat sonra bir sistem daha giriş yapıyor. Ama bu kısa bir sistem.
Yuk- Bu sistem Bursa'yı etkileyecek yağmur olarak. Trabzon'da kar, kar bırakabilir. yirmi üç Mart'ta kuvvetli sağanak bekleniyor İzmir'de. Çok çok dikkatli olunması lazım arkadaşlar ama değişme olasılığı var. Çok kuvvetli sel baskınları yüzde yüz olabilir. Bunu söyleyeyim size. Bu yirmi Mart sisteminde kar gözükmüyor arkadaşlar. Hep yağmurlu. otuz Mart'ta bir, bir sistem daha gözüküyor. Ama hafif sistemler, hani değişme olasılığı yüksek olduğu için hafif olarak geçebilir. Hemen yenilensin. Bakın arkadaşlar, Erzurum Seyir Merkezi otuz santim gösteriyor ama yine bir yirmi santim yağabilir gibi gözüküyor. Yüksekleri kırk elli santime kadar alabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın, dün video atamadım. Telefonum kırık olduğundan dolayı. Evet arkadaşlar. Size duyurum var, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu kardeşimiz de intro yapıyor. Kanallarınızda intro yaptırabilirsiniz. Hava durum videoları atıyor. Buna abone olabilirsiniz. Sevinirim. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Teş- çok teşekkürler. Güzel izlenmeler alıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hangi oyunu çekelim? Yorumlar kısmına yazın. Görüşmek üzere.